Değerli izleyenler, son dönemde Metaverse adını sıkça duyuyoruz. Hatta bazıları işini bu sanal evrene taşımak bile istiyor fakat nasıl yapacağını bilmiyor. İşte bu yüzden bazı firmalar Metaverse eğitimi vermeye başladı. Bir yıl süren o eğitimin içeriğinde peki neler var? Yani Metaverse uzmanı dediğimiz kişi nasıl olunabiliyor? Detaylar haberimizde.
Herhangi bir görevi yapmak, bir şey atmak.
Ben sanatçı menajerliği yapıyorum. Aynı zamanda organizasyon işleri, konserler vesaire düzenliyorum. Metaverse eğitimi alma nedenim ben yapmış olduğum konserleri Metaverse evrenine taşımak istiyorum.
Kimi konser düzenlemek istiyor, kimi dolaşıp gezmek. Hepsinin amacı mevcut hayatlarını sanal evrene yani Metaverse'e taşımak.
Bu sanal dünyanın kuruluşunda yer almak istiyorum. Dünyayı ben baştan yeniden kuranlardan birisi olmak istiyorum diyenler var.
Metaverse'e ilgi artınca pek çok kurum bu konuda kurslar vermeye başladı. İlk ders Metaverse dünyasının yazılımlarını öğretmek.
Eğitimler de teknik eğitimler, iş eğitimleri, ticarete yönelik eğitimler şeklinde çeşit çeşit farklı alanlara yayılmış durumda. Durumlarına göre, altyapılarına göre eğitim süresi ve içeriğini oluşturup sınıfları oluşturuyoruz.
Collision enter'ı var, yani çarptığın anda bir obje.
Metaverse eğitimi ortalama bir yıl sürüyor ve bu bir yılın 2 ayını katılımcılar daha yakından tanıyıp yaşamak istedikleri sanal evrende geçiriyor. Bu da bu gözlükler aracılığıyla oluyor.
Yani buranın içerisinde ben 3 boyutlu modelleme...
Hedeflediğimiz nokta arkadaşlarımızla beraber bir girişim projemiz var. Bir Metaverse üzerinde bir mağaza ve store açma hedefimiz var. Onun üzerine çalışıyoruz ve o yüzden de bu eğitime başvurdum.
Metaverse evreninde iş kurma planı yapanlar çoğunlukta olsa da sanal dünyayı daha yakından tanımak için kurslara katılanlar da var.
Trenin içerisinde fotoğraf çekiyorum. Gördüklerimi fotoğraflıyorum. Ve ayakta durmakta ciddi zorluk <laughs> çekiyorum şu an. Ağaçlar var, kuşlar var, hayvanlar var.
Eğitimi tamamlayanlara sertifika veriliyor. İsteyenler bu sertifikayla Metaverse uzmanı olarak bazı firmalarda çalışabilecek.